Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hırka yapmaya devam ediyoruz. Şimdi önleri yapıyorum. Önü iki dilim, iki de yarım dilim olarak hazırladım. Böyle 18 sıra delikli ajur sırasını tamamladım. Bunun boyunu tamamen zevkinize göre de yapabilirsiniz. Daha kısa yapabilirsiniz, daha uzun da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi hem altına hem de üzerine, yani bu her iki tarafına da sık iğne gittim. Her gördüğümüz ilmeğe basit sık iğne yapıyoruz. Şimdi buraya motiflerini nasıl dikiyorum onu da göstereceğim. Şimdi benim burada zikzağıma bir kare buraya, bir kare motif buraya, buraları da yarım, yani yarım kareyi böyle üçgen iki motifte böyle hazırladım. Bunları buraya dikeceğim.
Altına böyle dantelin düz kısmını üstte, bu da üstünde. İlk önce şu kenardan, yani şu zikzaktan, bu zikzaktan taşmasın. Şöyle içinde kalsın. İlk önce şöyle ucundan iğneliyorum. Örgüyü, yani danteli tutuyorum. Örgüyü esnetiyorum. Bu şekilde örgüyü açıyorum yani. Örgüyü böyle esneterek en son kısma iğneliyorum. Evet. Burada biraz hassas çalışacağız. Yani pileli gibi durması için bu şekil yaptım. Yoksa giyerken de rahat giyme izin vermez. Çünkü bu sert, bu esnek bir örgü olduğu için esneyecektir. Hem pileli gibi dursun hem de giyerken sıkıntı vermesin diye bu şekilde yaptım. Kesmeden önce arkasını çeviriyorum. İlk önce dikiyorum.
Böyle şu hizada şöyle olacak, yani tepesinden başlıyorum. Bu yüksek zikzağın en tepesinde olan zincirin içinden başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Üzerine aldım. Yine aynı yuvaya bir trabzan yaptım. Burada bir köşe oluşturduk. 1, 2 zincir çektim. 1, 2 trabzan atlayıp 3. Trabzana bir yine trabzan ördüm. Yani bir kafes yaptık. 2 zincir, 1, 2 atlayıp üçüncüye bir trabzan ördük. 2 zincir, 2 atlayıp bir trabzan ördük. 1, 2 zincir, 1, 2 atlayıp üçüncüye trabzan ördüm. Bu şekilde kafesler oluştu. Üzerine alıyorum. Şimdi karşı tarafa geçiyorum. Yine burada en baştaki trabzandan itibaren sayıyoruz. 1, 2 atlayıp üçüncüye bir trabzan örüyorum. Arada zincir çekmeden burada bir birleştirme yapmış oluyorum. 2 zincir çekiyorum. Üzerine alıp 1, 2 atlayıp üçüncü trabzanın üzerine bir trabzan daha ördüm. Artık kafesler örüyoruz burada yani. 2 zincir, 2 atlayıp üçüncüyü öreceğiz. Bu sırada böyle. 2 zincir çektik. Tepeye geldik. Tepede zincirler var. 2 zincir çekilmişti alttayken. Buraya köşe yapacağız. 1, 2, 3 zincir. Köşede 3 zincir çektim. Yine aynı yere bir trabzan daha örüp burada köşe yaptık. Üzerine başladık artık. 1, 2 zincir, 1, 2 atlayıp üçüncüye trabzanlar örüyoruz. Aynısını tekrarlayıp sonuna kadar ilerliyoruz. 2 zincir, 2 atlayıp üçüncüye trabzan. 1, 2 atladım, üçüncüye trabzan ördüm, kapattım. Üzerine aldım. Şimdi karşı motife geçiyorum. 1, ikinciyi atlayıp üçüncüye trabzan ördüm.
1, 2 zincir, aynısını örmeye devam ediyoruz. Yine 2 zincir, köşeye geldim. Köşeye, tepeye. Sade tepede farklı olarak 3 zincir çekiyoruz. Bir sıra oluştu. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirle dönüyoruz. İçine bir tane trabzan örüp burasını bir köşe kabul ediyoruz. Alttakinin aynısını buraya yapmış oluyoruz. Hem de artırmış oluyoruz bir yandan. 2 zincir çekip hemen direğe batıyoruz bir tane. 2 zincir. Her gördüğümüz direk direk görünüyor. Trabzanları, kafeslerimizi yapıyoruz. Ortada iki tane birleştirdiğimiz trabzanlar vardı. Alttayken, yani alttaki sırada. Onları atlıyoruz. Üstündeki ilk trabzana hemen bir trabzan örüp bunun aynısını buraya yapmış oluyoruz. Yani kenarda bir artırma yaptık, bir kafes artırma yaptık. Burada bir kafesi birleştirmiş oluyoruz. Her sıra bunun aynısını tekrar olarak ilerleyecek. Devam ediyoruz. Aralarda iki zincir çekiyorum. Köşeye geldim. 2 zincir çekiyorum. Boşluğa bir tane trabzan, 3 zincir, yine içine bir trabzan yaparak artırmaları buradan yapıyoruz. Buradan kesip, yani bu çukur yerlerden kesip tepelerden artırmış oluyoruz.
İkinci sıranın da sonuna geldim. Burada da içine aynı böyle buradaki köşe yaparmış gibi bunun da içine artırma yapacağız. Hem de köşe gibi olacak. 1, 2, 3 zincir. Yani bu sıra zaten zikzaklar hep aynı mantıkla ilerliyor. Bu çukur yerlerde iki taneyi, son iki tane, yani bu tarafın son ilmeğiyle bu tarafın son ilmeği ikisini birleştiriyoruz. Köşelerde 3 zincirle artırıyoruz. Kenarlarda da tekrar buranın aynısını yapıyoruz. Bunun gibi 16 sıra olduğunda şu anda mesela 1, 2 oldu. Bunun gibi 16 sıra ördükten sonra kol kesimi olacak. Bunun gibi şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde, yani 16 diye ben saydım. 16 sıra tabii benim kendi ölçüme, kendi boyuma göre. Siz bunu örerken kendi giydiğiniz, size olan, beğendiğiniz ve ölçüsünü beğendiğiniz hırkayı üzerine ölçerek yapabilirsiniz. Evet, 16 sırayı ördüm. Böyle 16 sırayı yaptık. Şimdi burada kol yerini keseceğiz. Şimdi burada aslında sadece düzeltmek için, yani bu çukur yeri, zikzak yeri kapatmak için dümdüz öreceğiz. Aslında yani kesme olacak ama şu şekilde mesela çizerek de anlatmak istiyorum. Şu şekilde iki tane zikzak, bu da yan, bu da yan. Yeleğimiz şimdi şu şekilde. İki tüm, bir de iki de sağda solda yarım zikzaklar var. Biz şimdi şurada kol kesme yerini anlatmak istiyorum. Aslında bitti. Şu anda kol kesimine geldik. Ama dümdüz karşıya geçebilmek için buralarda uzun trabzanlar öreceğiz.
Yani buranın düz görünmesi için kısa, kısadan uzuna doğru, uzundan da kısaya doğru trabzanlar örüp buraya, bu zikzağın tepesine gelmeye çalışacağız. Bu zikzağın tepesine gelmeye çalışacağız. Buradan buraya kadar. Buraya geldikten sonra gidip geldikten sonra buradan yukarı devam edeceğiz. Burayı örmeyeceğiz yani. Burada şöyle bir kesme olmuş olacak. İlerledikçe şu şekilde. Evet, kol kesimine başlıyoruz. 2 zincirle döndüm. Sıranın sonundaydık. 2 zincirle döndüm. Boş yuvaya ilk boşluğa sık iğne ile kapattım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Önümüzdeki trabzanın tepesine üzerine almıştım. Hepsini bir çekiyorum. Sık iğne yaptım yine. 2 zincir çektim. Üzerine aldım. Normal trabzan örüyorum. Yani üzerine bir kere alıp iki seferde çektiğimiz trabzan ördüm. 2 zincir çektim. Üzerine yine bir kez doladım. Hemen önümüzdeki trabzana ilkini tek çekiyorum. Sonra 2, sonra 2. Bu şekilde çektim. 2 zincir çektim. Üzerine aldım. Üzerini iki kez doladım şimdi. Hemen yanındaki trabzana 1, 2, 3. Bu şekilde. Üzerine aldım yine. Karşıdaki trabzana aradaki alttaki birleşmiş olan trabzanların sırasını atlıyorum. Karşısındaki trabzana tekrar 3 seferde çektiğimiz uzun uzun trabzanları ördük. Burada 1, 2 zincir çekiyorum. Şu karşıda bir düz görünüm olsun diye burayı böyle kapattım. Şu anda kol kesim yeri belli oldu. Bundan sonrasını artık yukarı doğru öreceğiz. Yani kesim işi bu kadar, bu kadar olacak. Tek seferde geniş bir şekilde oymuş olduk. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlk trabzana bir yuva yaptım. 1, 2 zincir çekip normal örmeye devam ediyoruz. Aralarda zaten ikişer zincir vardı. Şimdi burası köşe zaten böyle hani burası artma yerleri. Köşeye geldik. Bir trabzan ördüm. 1, 2, 3. Tepelerde üçer zincir çekiyorduk. Gerileri ikişer zincirdi. Tekrar 2 zincir çektik.
1, 2 trabzan ördük. Üzerine aldım. Alttaki birleşmiş olan iki tane trabzanı atlıyorum. Burada alttakilerin devamını yapacağız. Şimdi burada ilk sırayı ördük. Kolu kestik. Bir dahaki dönüşlerde buradan yukarı devam edecek. Burayı bırakacağız. Döneceğiz. Dönüp dönüp yukarı çıkacağız. Önceki ördüğüm kol üzerinden tarif edeyim biraz. Bu şekilde. Burada kolu kestik. Burada örmeye devam ettik. Biraz ilerledikten sonra ben bir tane daha kestim. Bir tane daha kestim ileri çıktıkça. Bunlar kol eklendiği zaman bu çıkıntılar belli olmayacaktır. Yani dümdüz görünecektir. Şu anda böyle tığ işi olduğu için kesme yerleri belli oluyor ama kolu geçirdiğimiz zaman veyahut da mesela yelek yaparsak kenarını temizlediğimizde, kordon çektiğimizde onlar düzelecektir. Şimdi 16 sırada kolu kestik. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24. sırayı ördükten sonra dönerken yani 24-25 sıraya denk geliyor. Burada da önü keseceğiz. Ben burada dönüşü 25 gibi görünüyor ama yine kolda yaptığımız düzeltme işlemiyle ancak 25 sıra görünüyor gibi. Yani dönerken zincirler çekerek, şöyle yakından göstereyim. Zincirler çekerek döndüm. Düz gözüksün diye. Dönerken 25. sıra gibi duruyor ama aslında 24. sırada kolun yakayı da kesmiş oldum. Yakayı kestikten sonra da şöyle takip edeyim. 25, 26, 27, 28, 29, 30 sırada bitiyor. Bitince bunun da arasını aynı, bakın şöyle zikzak var. Şöyle zikzak var. Zikzakta arası yine boş. Sadece şurayı yine düzeltme işlemi yaptım. Yani aralarda buradan sık iğneyle başlayıp uzun trabzanlar, daha uzun trabzanlar örüp tekrar kısaları örüp, yani burada bir düz görünümü vermek zorundayız. Hani yakayı dikerken, ön ve arkayı dikerken omuz düz olsun, yoksa böyle zikzaklar var. Daha sonra da bu köşede bir gidip gelerek şu şekilde köşeyi de ördüm. Öbür yeleği tamamlarken buraları nasıl yaptığımı da göstereceğim. Bu şekilde kesimleri de böyle oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektik.
Trabzanı ördük. Kenardaki ilk trabzanı ördük. 2 zincirle normal kafesleri örüyoruz. 1, 2 zincir, kafesi örüyoruz. 2 zincir, kafesi ördük. 3 zincirle dönüyorum. Şimdi bu ikisini atlıyorum. Kenardaki bu iki taneyi atladım. Trabzanımı ördüm. Yani kenarlardan keserek bir üçgen yapmaya çalışıyoruz. İlmekleri kenardan azaltmış olacağız. Pardon. Kenar kesmelerini unutuyorum. Bunu ördüm. Buna böyle çaprazlama, zincir çekmeden bu şekilde 1, 2, 3 bunları atlayıp bir trabzan ördüm. 2 zincirle buraya sade bir tane bir kafes yapıp kesiyorum. 2 zincir çektim. Pardon. 2 zincir çektim. Üzerine aldım. İlkini normal sık iğne yapacağız ama üzerine alınarak yapılan sık iğneden olacak. 2 zincir, trabzan öreceğiz. 2 zincir. Üzerine bir sefer aldım ama 3 seferde çıkacağız. İlki tek, 2, 3. 2 zincir, üzerine 2 kere doladım. 1, 2, 3. Üzerine 2 doladım. 1, 2, 3. 2 zincir. Üzerine bir kere doladım ama 3 seferde çıkıyoruz. İlki tek, 2, 3. 2 zincir. Trabzan, 2 zincir üzerine aldım. Sık iğne yaptım. Böyle 2 zincir çekip şuraya kapatıyorum.
Bakıyoruz. Eğer düz olmadıysa buradan bir sırada zincir çekip şurayı düzeltelim. Yani ortada bir sıra daha ince bir sıra istiyor. Yani trabzanlı örecek olsam yükselir. Şöyle ufak bir zincirlerle düzeltmek istiyorum. Üçer zincir çekip aralara batıyorum. Şu şekilde basit bir geçiş yapacağım. Hem hafif yükselecek. Üçer zincir. Şöyle doğaçlama örgüler genelde böyle baka baka, düşüne düşüne örülüyor. Gözlemleyerek. Evet, omuz böyle oldu. Bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.